Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı Yalova Şube Başkanı Fikret Kır, Yalova Adliyesi'ndeki memur olarak çalışan kadına Alevi ve Tuncelili olduğu için çirkin saldırı gerçekleştirildiğini iddia etti.
Bir canımıza atılan iftira ve karalamalara kayıtsız kalamayacağımızı herkesin bilmesini isteriz. Filiz Yıldız, kendisi Yalova Adliyesi'nde çalışan memur. Tunceli ve Alevi kimliğinden dolayı nasıl memur olmuş gibi çirkin söylemlere maruz kalmıştır.
İddia ile ilgili hem vakıf hem de çirkin sözlerle saldırıya uğradığı ileri sürülen Filiz Yıldız'ın suç duyurusunda bulunduğu kaydedildi.
Genç bir kardeşimizi etnik kimliğinden dolayı toplum önünde rencide edemez. Her yurttaşta olması gerektiği gibi Aleviler de iyi birer yurtseverdirler. Biz vakıf olarak bu olayın takipçisi olacağız.
Kır konuyla ilgili cemevinde bir basın toplantısı düzenledi. Kır, Alevi Bektaşi inancının birileri tarafından sorgulandığını kaydetti. Kır, İYİ Parti İl Başkan Yardımcısı F Ş'nin adliye çalışanı Filiz Yıldız'a yönelik sözlerinin kabul edilemez olduğunu belirtti.
iki bin yirmi yılında bu tür söylemlerle insanları ötekileştirmek bir e, suç e, sayılması gerektiğine inanıyoruz. Bu bir ayrımcı bir tutum. iki bin yirmi yılında insanların inançlarından, kimliklerinden, renklerinden dolayı ötekileştirildiği bir e, Türkiye biz görmek istemiyoruz.
Alevi Dernekleri Federasyonu Başkanı Celal Fırat da Türkiye'de artık ötekileştirmelerin yaşanmamasını istedi. Fırat bu konunun takipçisi olacaklarını söyledi.
Tabii bir Alevi meselesi de olarak da ele almamak lazım. Bir vatandaş olarak Sünnilerin, Kürtlerin, Türklerin, bu ülkede yaşayan Alevilerin ırkı, rengi, kökeni ne olursa olsun herkesin bu tür meseleleri ayıplaması lazım. Biz bu coğrafyada sevgiye, barışa, kardeşe hasretiz ki bizim Alevi itikadın, inancın, gelenek, göreneklerin içerisinde asıl olan budur.